Efendim abi?
Bu Halil'in yine tepesi atmış. Bir kamyon sövdü saydı bana. Senin haberin var mı?
Yok, bir şeyden haberim yok vallahi.
Dükkana gelmedi mi?
Gelmedi. Ama gelir herhalde birazdan. Haberdar ederim seni. Dedim ya, her hareketinden haberin olacak. Ha, dükkana verdim ben siparişi. Burası daha yakın diye. Ha, eve gelirken getiririm ben. Seni de haberdar ederim. Tamam.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi, hoş geldin.
E, Mahir yok mu?
Necati amcanın yanına gönderdim boruları alması için.
Hı. Ne oldu? Bir sıkıntı mı var?
Az önce Mahir birisiyle konuşuyordu abi. Geri gelmez haber verin falan diyordu. Bence senin hakkında konuşuyordu. Beni görünce beti benze attı. El ayağına dolaştı. Ama ben duyacağım duymuştum. Boşuna yani.
Anladım oğlum.
Abi bence senin mahallede olmadığın zamanları birisine haber veriyor bu Mahir.
Hadi ya. Ben de bundan şüpheleniyordum biliyor musun? Haklı çıktım. Efendim Ayfer.
Alo Halil. Halil mahvolduk.
Ne oldu?
Halil kaldı evin bütün işleri, bittim ben. Vallahi birkaç hafta kendime gelemem. Ne olur gözünü seveyim, işi gücü bırak hemen eve gel.
Ne oluyorsun Ayfer? Yani bir, bir sakinleş ondan sonra konuş. Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Ya çamaşır makinemiz bozuldu. Ben de tamirciyi çağırdım. Adam baktı tam vurmuş bilmem ne hepsi bozulmuş. Ondan sonra yenisini almak lazım dedi. Ya Halil ya evin halini bir görsen. Ya ben ne yapacağım şimdi, dağ gibi kirli birikti.
Yani bütün derdim bu muydu?
Halil ya bundan büyük dert mi olur? Ya nasıl yıkayacağım ben o çamaşırları? Ne olur gözünü seveyim, işi gücü bırak hemen eve gel ne olursun.
Tamam, birkaç işim var. Onları halledip öyle gelirim. Bir iki saat sabret. Bunca işin gücün arasında. Hüseyin.
Buyur abi.
Şimdi şu Mahir telefonda ne konuşuyordu sen bana ince ince bir anlat bakayım.
Geri gelmez haber veririm dedi. En ince ayrıntısına kadar bütün hareketlerini kayıt altına alacağım dedi. Ben gidince de arkasından sağa soluna bakıp tedirgin oldu. El ayağını birbirine dolaştı. Ama anladım hep bir şey olduğunu zaten bunda.
Hı hı.
Abi Yalova'ya gitmen şart mıydı? Akşam bulurum dönüşün. Yok abi anladım da. Ya keşke ben gitseydim senin yerine. Tamam abi merak etme. Dükkan bana emanet.
Dayıcığım yavaş indir şunları. Hassas malzemeler onlar. Bak kırılan dökülen olursa size keserim ona göre.
Alo, Remzi abi. Halil abi Yalova'ya gitmiş, akşama kadar yokmuş. Ya Remzi abi, şu benim para işi var ya. Onu bugün halledebilir miyiz?